Sokak Hayvanları Bakım Evi inşaat alanındayız. Tamamlanacak her alan sokakta kalmış sevimli dostlarımızın yuvası olacak.
Biten yapıyla birlikte Antalya ve Türkiye çok modern bir sokak hayvanları bakım evine kavuşmuş olacak.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek göreve geldiği gün itibarıyla hayatımızın parçası olan doğa dostu sokak hayvanlarını unutmadı.
Daha önce ziyaret ettiğimiz ve inşaat halinde olan proje iki bin yirmi yılı Nisan ayında başladı. Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından hayata geçirilen ve Avrupa standartlarının üstünde bir barınak olacak olan Sokak Hayvanları Bakım Evi'nin şu an yüzde kırkı tamamlanmış durumda.
Doğanın bir parçası olan sevimli dostlarımız için gün sayıyoruz.
Biliyorsunuz sokak hayvanları şehir hayatında yer tutan canlılar ve bu canlıların ihtiyaçlarını giderme görevini yasa belediyelere veriyor. Bizler de e, bu konuda üstümüze düşeni yapmak üzere e, bu modern tesisin açılışını e, sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bu proje bugün yüzde kırk seviyesine gelmiş bulunmakta.